Selamünaleyküm. Ben Mehmet Taha Hanedanoğlu. İstanbul Fatih ilçesinde Vefa semtinde Ebu'l-Vefa Hazretleri'nin camisinin içinde iki haziredeyiz. Ebu'l-Vefa Hazretleri'nin türbesi de bu hazirenin içinde bulunmaktadır. Ebu'l-Vefa Hazretleri Fatih Sultan Mehmet Han zamanında yaşamış büyüklerdendir. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Ebu'l-Vefa Hazretleri'ne bir iki defa ziyarete gelmiş. Lakin Ebu'l Vefa Hazretleri kabul buyurmamışlardır. Masum olduğunu gören talebeleri de efendim hem masum oldunuz hem de padişah Fatih Sultan Mehmet'ini kabul etmediniz. Bunun hikmeti nedir diye sorduklarında eğer Sultan Hazretleri bizim tatmış olduğumuz lezzeti tatmış olsaydı saltanatı bırakır, e, buradan ayrılmazdı. Devlet işleri de aksayabilirdi. Biz de bu vebali alamayacağımızdan ötürü kabul buyuramadık der, derdi. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri de dergaha geldiğinde e, dergahın kapısına içeri giremediğinden dolayı yanındaki Lala'ya da Lala görüyorsun ya, koskocaman Bizans'ın surlarından içeri giren ben bir dervişin tahta kapısına içeri giremedik diye biraz masum, biraz da birkaç damla gözyaşı dökerekten Lalasına böyle bir içini dökmüştür. Ama hiçbir zamanda böyle ben padişahım, ben giderim, nasıl beni kabul etmez gibilerinden bir serzenişte bulunmamış. Büyükler ölçüsüz hareket etmez diyerekten onun bu hareketine saygı duymuş ee, ve e, kendisine hürmet selamlarını vererekten dergahtan ayrılmıştır. Ebu'l-Vefa Hazretleri de Fatih Sultan Mehmet vefat ettiği zaman artık kavuşma vakti gelir, geldi diyerekten Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin cenaze namazını bizzat kendisi kıldırmıştır. Ebu'l-Vefa Hazretleri e, tam konum olarak e, İ M C, Unkapanı'nın o İ M C çarşısının arka tarafında, cadde üzerinde değil de arka caddesinde ufak mütevazi bir camidedir. Esasında buraya geldiğimizde şu bölgede e, birçok Allah dostu vardır. Mehmet Tokadi Emin Hazretleri İstanbul'un en büyük, en büyük üç evliyasından biri olan Ashab-ı Kiram'dan sonra tabi. Yine bu bölgede metfundur. E, tam İ M C'nin karşısındadır. Zeyrek Zembilli, Zeyrek yokuşunda Zembilli Ali Paşa e, meftundur. Yine bir e, Kadı Hıdır Bey, e, İ M C'nin tam ortasında Kadır, Kadı Fatih Sultan Mehmet Han zamanında ilk kadısı olan Kadı Hıdır Bey de e, bu bölgede çok yakın, yani beş on dakika yürüme mesafesinde. Buralara geldiğimizde, geldiğiniz zaman da bunları da ziyaret etmek çok hoş, çok güzel olur.
Kadı Hıdır Bey, Fatih Sultan Mehmet zamanının ilk kadısı ve Kadı Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ni yargılayan kadıdır. Malum hikaye biliyorsunuz. Ee, Fatih Sultan Mehmet bir cami yaptırır. O camiyi yaptıran mimar kendi inisiyatif alaraktan bir minareyi kısa e, yaptığından ötürü Fatih Sultan Mehmet Han'la e, sen bunu bilerek kasten yaptın diyerekten kendi herhangi bir yargılamaya başvurmadan kendi inisiyatifiyle o mimarın elini kestirmiş. Malum hikaye uzundur. Kadı Hıdır Bey'in yanında da e, uzun bir video çekeceğim. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin yanında da çekeceğim inşallah. Hepsinin yanında tek tek çekeceğim. Ufak ufak bir kısa anlatayım. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri İstanbul'un en büyük üç evliyasından biri dedik. Ee, onun mürşidi Ahmet Yekdest Cücani Hazretleri'dir. Ahmet Yekdest Cücani Hazretleri'nin de mürşidi İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin oğlu Muhammed Faruk Sarhendi Hazretleri'dir. on bir yılı boyunca hem e, hizmetinde bulunmuş, ondan da hilafet almıştır. Diyeceğim şu ki Allah dostlarını ziyarete gelin, bir Fatiha okuyun. Ee, Selamun Aleykümler, hayırlı günler dilerim. Şimdi biz de bir Fatiha okuyalım inşallah.